Merhaba arkadaşlar. Okan Bayülgen. Sporcular aptaldır. IQ'ları düşüktür. Evet, Okan Bayülgen böyle laflar etmiş. Bunun videosu geldi bana. Birlikte izleyelim, yorum yapalım, bakalım neler demiş.
Ben hep sporun sağlığa zararlı olduğunu savundum.
Allah Allah. Arkadaşlar, sigara sağlığa yararlıdır ama spor sağlığa zararlıdır. Böyle bir kanıya varmış sevgili Okan. <clears throat> İşte herkesin bir görüşü. Demek ki belki biz yanlış biliyoruz. Belki sigara içmek akciğerleri açıyor. Değil mi? Yani akciğerin kapasitesini artırıyor olabilir. Bilmiyoruz. Herkesin bir görüşü var. <laughs> Bu arada Okan Bayülgen aslında ben severim. Okan Bayülgen'i ilk televizyona çıktığı zamanı biliyorum. 90'lı yılların başlarında filan. Ben üniversiteye gidiyordum o zaman. Okan Bayülgen güzel, başarılı bir çıkış yaptı o zaman. Değişik çıkış yaptı. İnsanların suratına telefonları kapatırdı. Sadece bayanları yayına alırdı. Böyle hırçın bir görüntüsü vardı. Tartışmalara girerdi sürekli birileriyle filan. Bir ara Serdar Ortaç'ın üzerine çok yürümüştü filan. Okan Bayülgen aslında zeki bir herif. Ve tiyatro eğitimi var sanırım. Oyunculuğu da fena değil. Yani Ağır Roman filminde oynamıştı. Çok izlemediyseniz İstanbul'da o Tarlabaşı civarında geçen bir film. Eski Tarlabaşı zamanında güzel güzel bir film. Güzel bir oyunculuk çıkarttı. Yani sevdiğim birisi aslında. Ama böyle enteresan laflar etmiş. Sporun sağlığa zararlı olduğunu söylemiş. Bunu iddia ediyormuş, bunu savunuyormuş. Savun, herkes bir şeyi savunabilir. Ama savunurken bir şey bir dayanak olması lazım. Yani kaynak olması lazım. Ne mesela? Kaynak ne? Gluteus. Maximus mu, minimus mu, medius mu bilemem. Ama kaynak gluteus. Spor sağlığa zararlıdır. Bunu savunuyorum.
Olabilir. <laughs> Bakalım başka neler demiş.
İnsanların bence IQ'sunun en düşük olduğu yer spor salonu. Çünkü çok aptalca şeylerden bahsetmiyorlar mı? Mesela şöyle yapıyor arkadaşlar. Çok iyi olmuş. Ne o?
No.
Ha, şuralar çok iyi olmuş diyor. Şuralar. Sonra şuralarım falan. Ya bir akıllıca bir laf edilmiyor.
Spor salonları IQ'nun en düşük olduğu yer. Neden? Çünkü spor salonlarında konuşulan şey, bak burası olmuş mu? Olmuş mu gerçekten? Olmuş galiba. Burası olmuş mu? Deltoid biceps. Evet. Sanırım olmuş. Bence olmamış. Daha lazım. Yaptığı konuşma insanları spor salonlarında bu. Burası olmuş mu? Orası olmuş mu? Yani çok aptalca şeyler bunlar. Neden böyle akıllıca şeyler konuşulmuyor? Evet. Spor salonunda gittiğiniz zaman arkadaşlar kaslardan, gelişmeden, yağ oranından, ağırlık çalışmalarından, anatomiden falan bunlardan bahsetmeyin. Bunlar çok aptalca şeyler. Spor salonunda konuşulmaması gereken şeyler. Spor salonunda ne konuşacaksınız? Mesela Albert Camus'dan bahsedin. Ne bileyim ben Friedrich Nietzsche'den bahsedin. Dostoyevski'den bahsedin. Plato'dan bahsedin. Daha eskilere gidin. Ne bileyim Bukowski'den bahsedin. Yok, Bukowski olmaz, o çok küfürlü. Spor salonuna gittim. Orada güzel bir kız tavladım. Kız çok güzeldi. Onunla birlikte oldum. Sonra tekrar spor salonuna gitmeye karar verdim. Evet, Bukowski muhtemelen böyle derdi. Belki demişti, bilmiyorum. Ama Bukowski olmaz. Daha böyle entelektüel şeyler konuşmanız lazım. Spor salonunda. Evet. Aptal mısınız siz? Spor salonunda spor mu konuşulur? Vücut geliştirme yapan birisiyle vücut geliştirme mi konuşulur? Kaslarını büyütmeye çalışan birisiyle kas büyütme mi konuşulur? Hem de spor salonunda. Sizi gidi salaklar sizi. Felsefe konuşacaksın. Mesela bir futbol kulübü lokaline gittiğin zaman insanlar orada ne konuşurlar? Futbol. Aptallar, futbol. Niye konuşuyorsun futbol kulübünde? Başka şeylerden bahset. Felsefe konuş. Ne bileyim ben, psikoloji konuş, psikanaliz konuş, Freud konuş, Adler konuş, bir şeyler konuş.
Ya da motosikletçiler kulübü lokaline gittiğin zaman motorlardan niye bahsediyorsun? Salak mısın? Yok ben de 1200 ZZR var. İşte ben de ne bileyim ben Harley Davidson var filan. Olmaz. Ya da Pitbull severler lokalindesin. Pitbull'dan bahsediyorsun. İşte Pitbull şöyle. Ben de işte şu Pitbull'dan var. Ben de XXL Pitbull var filan. Aa. Aptallık yapmayın. Spor salonlarında ne dedik? Felsefe konuşacaksınız. Çünkü siz aptal değilsiniz. <laughs> Dünyada bir sürü salak var. Mesela birçok Hollywood starı salak bunlar. Deli gibi antrenman yapıyorlar. Jennifer Lopez'inden tut, ne bileyim ben Will Smith'ine kadar. Hatta Will Smith'in şeyi var biliyor musunuz? Bir tır mesela film çekimlerine gittiği zaman özel tırı var. Onun da var, şey de yaptı ondan. Dwayne Johnson da yaptı şimdi Rock. Tırı sadece spor ekipmanı. Yani adam gidiyor mesela film çekimlerine gittiği zaman o tır da gidiyor. O tır komple içerisi spor salonu. Adamlar orada spor yapıyorlar. Size başka bir salak göstereyim. Bak bu. Bu salak kim biliyor musunuz? Richard Branson diye birisi. İş adamı, İngiliz. Virgin Airlines'ın sahibi, Virgin Records'un sahibi. 70 yaşında salağa bak neler yapıyor. Bu salak 400'den fazla şirket yapmış. Kendi başına 70'te kurmuş şirketi. 400'den fazla şirketi var. 70 binden fazla çalışanı var. Aşağı yukarı 4,5 milyar dolarlık bir serveti var bu salağın. <laughs> Birçok salak iş adamı spor yapıyor böyle. Richard Branson diyor ki başarımın en büyük faktörlerinden biri spor yapmak. Çünkü diyor benim günde yaptığım yarım saat, bir saat spor benim günde 4-5 saat daha fazla çalışmamı sağlıyor. Daha produktif bir şekilde çalışmamı sağlıyor. Yani daha verimli bir şekilde çalışmamı sağlıyor. Diyor bu salak adam. <laughs> Dur bakalım başka neler yumurtlamış sevgili Oken. Oken, İngilizceden gelme Oken. Okan Bayülgen, hadi bakalım.
O kadar gelişmiş ki bir kutuya dönüşmüş. Ve bir kutu olmuş o. Yani bir karton kutu olarak geliyor. Merhaba abi, spor yapmaya geldin değil mi diyor filan. Hemen ambulans çağrılması lazım. Adamın şeylerinin azaltılması lazım, adelelerinin.
Evet, kutuya döndük. Karton kutu.
Karton kutu, evet. Karton kutuya döndük. Karton kutu. <laughs> Spor salonlarında sizi karşılayan kişi kaslı birisi, hoş geldiniz diyor. Yanlış. Spor salonlarında karşılama yapan kişi niye kaslı birisini koyuyorsunuz? Ne alakası var spor salonuyla kaslı kişinin? Oraya göt göbek birisini koyacaksınız. Ki insanlar şunu anlayacaklar. Spor salonuna gidersem göt göbek olurum. Yani göt göbek büyütmek isteyen spor salonuna gidecek. O yüzden oraya kaslı adam koyarsan, fit birisini koyarsan insanlar şey düşünür. Ulan spor salonunda harbiden böyle olabilirim ben. Yanlış. Koymayacaksın. Çok mu büyüttün kasları? Hemen ambulans çağıracaksın. Küçülmesi lazım. Evet. Çağırın ambulans, küçültelim bunları. Küçültelim. <laughs> Niye küçültelim? Çünkü Okan Bayülgen öyle istiyor. Niye istiyor? Çünkü kendisinde yok. Yok. Acaba bu çekememezlik mi? Kıskançlık mı? Bir kendisine bakıyor. Bir spor salonundakilere filan. Yok ya, alakası yoktur. Okan Bayülgen karizmatik birisi. Bir 90 boy var. <laughs> Süper karizmatik birisi. 10 numara janti giyinir. Ama işte sıkıntı, kıyafetleri çıkarttığın zaman gerçek neysen o ortaya çıkıyor ayna karşısında. İşte belki de bunu kaldıramıyor Okan Bayülgen. Bilemeyiz. Çağırın ambulansı. 911. Alo, burada kaslı birisi var. Acil kaslarının küçültülmesi gerekir. Efendim? Evet, evet, çok acil, çok büyümüş çünkü. Hemen küçültelim. Hani nasıl diyorsunuz? Katabolik yapalım onu. Katabolizme sokalım. <laughs> Dur bakalım başka neler demiş.
Birisi tutuyor onu, yatıyor ve çok ağır bir şeyi kaldırıyor. Bırakıyor ve tekrar duruyor. Birkaç dakika dolaşıyor filan. Sonra gidip yine bir ağırlığın başına toplanıyorlar. Onu kaldırıyorlar, tekrar indiriyorlar falan.
Allah Allah. Spor salonuna gidiyorsun. Bir şeyi kaldırıyorsun. Ağır kiloyu kaldırıyorsun. Ondan sonra bırakıyorsun. Birkaç dakika dolaşıyorsun.
Gidip başka bir ağırlığı kaldırıyorsun. Aman tanrım, ne salakça bir şey bu. Yani ağırlığı kaldırıyorsun, koca bir ağırlığı. Değil mi? Yani setini tamamlıyorsun. Ondan sonra bir iki dakika dolaşıyorsun. Yani set arası dinlenmeni yapıyorsun. Ondan sonra tekrar ağırlığa giriyorsun. Yani ikinci setine giriyorsun. Ay ne kadar salakça bir şey bu ya. Ağırlık kaldırıyorsun, indiriyorsun, bir iki dakika dolaşıyorsun, tekrar ağırlık kaldırıyorsun. Etrafında bir iki kişi oluyor. Belki senin buddy'in belki sana yardım ediyor. Ne kadar yanlış şeyler bunlar. Utanmadan set yapıyorsunuz, set aralarında da dinleniyorsunuz ha. Daha neler göreceğiz bakalım, neler göreceğiz. Dur bakalım daha neler göreceğiz. Bakalım başka neler demiş. <laughs>
Sedanterim. Orada da bir manyak var, kadın ya da erkek. O akıl hastası, o atıyorum istediği kiloya düşmüş, ondan daha da ileri gitmiş. O kiloya düşmekle kalmamış, her tarafını kaslarla kaplamış. Aslında onun akıl hastanesine götürülmesi gerekiyor. Ve benle onu yan yana koyuyorsunuz.
Sizi akıl hastaları sizi. Sizi deliler sizi. Kas yapıyorsunuz. Yapmışsın zaten. Her tarafını geliştirmişsin. Hala devam ediyorsun. Orada bırak işte. Niye? Ya Okan geliştirmemiş. Sonra Okan'ı alıyorsun, gidiyorsun o spor salonunda o adamların yanına koyuyorsun. Olur mu öyle şey? Okan için spor salonunda ayrı bir bölüm açın. Tabii Okan Bayülgen'in yalnız çalışabileceği bir salon açın. Ya da Okan Bayülgen'in yanına kendisi gibi tiryakileri koyun, adam yalnız hissetmesin kendini. Tabii ona özel bir bölüm açmak lazım spor salonunda. Akıl hastasısınız siz. Hepimiz akıl hastasıyız. Hepimiz deliyiz. Evet. Okan çok akıllı. Biz deliyiz. Aptalız. IQ'muz düşük. Okan çok zeki, çok akıllı.
Sigaranın dibine vur yıllardır. Alkolün dibine vur yıllardır. Ondan sonra de ki spor sağlığa zararlıdır. Spor yapanların IQ'su düşüktür. Neden? İşte ben öyle düşünüyorum. Peki. <laughs> Sevgili Okan Bayülgen, biraz sana kendimden bahsedeyim. Şimdi sen ulan bir salak daha video yapmıştır dersin. Belki salak da olabilirim yani. Benim için sıkıntı değil senin ne düşündüğün. Kendimden biraz bahsedeyim. Seni ta ilk televizyona çıktığından beri biliyorum. Belki video gelir. Önüne belki izlersin. Evet, aşağı yukarı 30 yıldır spor yapıyorum. 30 yıldır ağırlık çalışıyorum. Bu işle ilgili eğitim aldım. Yani sadece kas kafa değilim tahmin ediyorum. Çünkü iyi derecede İngilizce ve Fransızca biliyorum. Belki Fransızcam seninkinden bile iyi olabilir, bilemiyorum. Paris'te yaşadım uzun dönem. Hem Amerika'da iki ayrı üniversite bitirdim. İnsan vücuduyla ilgili, hareket sistemiyle ilgili. Şimdi bu video aslında uzun. Bazı yerleri kesilmiş. Bazı yerlerinde daha bir sürü bir şeyler söylüyor. Hepsini koymadım ben. Mesela diyor ki beni mutlu eden şey diyor, seks diyor. O zaman seni mutlu eden şeyle sporun bağlantısını anlatayım. Eğer kapasiten iyi olursa spor yaparak, mesela kondisyonun iyi olursa daha uzun süre seks yaparsın. Bazı kaslarını güçlendirirsen seksteki performansın da artar. <laughs> Nefes nefese kalmazsın. Ama tabii sana bundan daha önemli bir şey söyleyeyim sağlıkla ilgili. Sarkopenia. Bak bu kelimeye Google'da bak. Sarkopenia tıp dilinde kas kaybı demektir. Her insan belirli bir yaştan sonra kas kaybı yaşar. Yaşla birlikte testosteron düşer. İnsülin-like growth factor düşer. Bu hormonlar vücutta düşüşe geçtiği için kas kaybı yaşarsın. 30'dan sonra filan başlar, 50'den sonra iyice hızlanır. Senin yaşın 50'nin üzerindedir tahmin ediyordum. Başındaymışsın. 50'den sonra her yıl %3 kas kaybı yaşarsın. 56 yaşında olduğuna göre %18 kas kaybı yaşamışsın. Yani zaten olmayan kaslarının 5'te 1'ini kaybetmişsin.
Düşün 60'tan sonra ne olacaksın? Kas kaybı yaşadığın zaman ne olur onu söyleyeyim. Postürün düşer. Bel ağrın, bacak ağrın, omuz ağrın, sırt ağrın başlar. Zamanını hastanelerde geçirmeye başlarsın. Ya da ağrı kesicilerden medet ummaya çalışırsın. Türkiye'de 60 yaşın üzerindeki insanlara bakın. Birçoğu yere doğru düşmeye başlamıştır, kamburlaşmıştır. Nedeni zaten kas yapmamız zamanında olanını da yaşla birlikte kaybetmiş. Omurgayı, iskelet sistemini sağlam tutacak kas yok. Postür bozuk. Hatta bir tane meşhur profesör var. Meşhur profesör, protein tozcu. Protein tozları kalbi büyütür. Mesela ona bakın. Sağlık uzmanı ya. Bir de doktor. Postüre bakın. Yaşayan ölü gibi. Neden? Çünkü zamanında spor yapmamış. Bu da çok ilgisi yok. Öyle adamlar var ki 80-90 yaşında deli gibi antrenman yapıyorlar. 90 yaşında kadın var. Deli gibi antrenman yapıyor. Ya bakın. Hadi bakalım. Umarım bu dediklerimi de bir kulağından girer öbür kulağından çıkmaz. Çünkü senin hayatın senin vücudun. Unutma. Bir tane vücudun var, bir kere kullanım hakkın var. Hani ben vücuta oh I fucked up my body, give me second chance falan yok. Yani vücutun anasını ağlattım, bir vücut daha ver, buna iyi bakacağım deme şansın yok. Bir vücut var. İster iyi bak, ister... <laughs> Benden sana tavsiye. İnsanlara böyle gereksiz yere bok atmak yerine kendin o işe bir gir, bir dene. Vücudundaki fiziksel ve buradaki mental değişimi kendin hissedeceksin. Çünkü dünyada birçok başarılı insan ciddi anlamda spor yapıyor. Hollywood aktörlerinden bütün iş adamlarına kadar. İster dinle, ister evine götür. Hadi bakalım Okan'cığım. Seni hala seviyoruz ama biraz daha dikkat. Görüşmek üzere. Herkese bol şans!